Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, özel bir eğitim kurumunu ziyaret ederek öğrencilerle bir araya geldi. Bir süre öğrencilerle sohbet eden Bakan Kirişci, teknolojide Türkiye'nin geldiği noktaya dikkat çekti.
altı yıldan beri bu ülkede düzenlenen bir etkinlik var. Teknofest etkinliği. Bu Teknofest etkinliği bu ülkenin genç, dinamik, düşünen, sorgulayan körpe dimalarının enerjilerini üretime, istihdama, ihracata ve bu ülkenin büyümesine özel olarak hasretmiş, buralara, bu alanlara katkı sağlayan bir nesilsiniz. Ama bu nesil geçmiş yıllarda maalesef şucu, bucu, sağcı, solcu, Alevi, Sünni, Kürt, Türk, laik, seküler, bunlar gibi lüzumsuz, gereksiz ve bu ülkeye hiçbir katkısı olmayan bir takım kavramlarla kutuplaştırıldı ve enerjilerinin boşa harcanmasına neden oldu. Ama son altı yılda özellikle bu Teknofest kuşağı ki o kuşak şurada gördüğünüz aracı üretti. Yani TOGG'u üretti. İmece'yi üretti. T C G Anadolu, Milli Muharip Uçağı, Atak Helikopteri, Gökbey Helikopteri, aklınıza gelen bugün teknoloji adına ne varsa sizler, yani on sekiz yirmi dört yaş grubundaki gençler, artık bu gençlerin önünü kimsenin kesme şansı çok şükür kalmadı.
Bakan Kirişci konuşmasının devamında gençleri gerçekleri görmeleri için uyardı.
Ben sizlerden, çünkü artık biz geleceğimiz yerlere geldik. Bu gelecek sizin kendi geleceğiniz ve sizin kendi geleceğinize sahip çıkmanızı istiyorum. Hasreten bunu sizler adına istiyorum. Ben kendim için istemiyorum. Milletimiz on dört Mayıs günü Kahramanmaraş'ta AK Parti milletvekili adayları arasından beş tanesini seçti. Şu anda biz meclise milletvekili olarak gideceğiz. Ama bu şehrin ve Türkiye'nin tamamının ihtiyacı olan Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında yirmi sekiz Mayıs'ta bu seçim yenilenecek. Değerli kardeşlerim, ben özellikle bir konunun altını çizmek istiyorum. Ya bizim millet olarak bir hasletimiz var, özelliğimiz var. Zor günde İhtiyaç sahiplerinin yanına koşarız. Biz dün zor günümüzde yanımıza koştukları için mutlu olduğumuz insanların, bugün ben de bir depremzede olarak bunu tekrar ifade ediyorum. O insanların bize zehir zıkkım olsun, haram olsun bu size harcadığımız paralar, size yapmış olduğumuz yardımlar diyorsa bu gerçekten çok inciticidir. Türkiye'de devletimiz güçlüdür. Böylelerinin yardımına bizim ihtiyacımız yok. Kaldı ki bu ülke sadece kendi insanlarına yardım eden, hizmet eden değil. Zaten vatandaş olarak sosyal devletten beklediğimiz budur. Ama bu devlet dünyanın dört bir yanına bütçesiyle oranlandığında oldukça yüksek nispette destek sağlayan ve bu manada da dünyada bir numara olan bir ülkeyiz. Ama bizim o sözde işte entelektüeller, sözde sanatçılar, sözde efendim bu ülkenin ileri gelenlerinin o bize adeta hakaretamiz ve bizi aşağılayıcı o ifadelerinden ben çok incindim. Ve asla kabul etmiyorum. Milletim adına kabul etmiyorum. Ve işte bunların yüzünü gördünüz değerli kardeşlerim. Şu veya bu saiklerle. Bizim eksiklerimiz olabilir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da eksikleri olabilir. Neticede hepimiz insanız. Ama şunu unutmayalım. Ya şu anda bunların yapmaya çalışıp da yapamadıkları bir şey kaldı mı? Bir araya gelemedikleri parti kaldı mı? Hayır, kalmadı. Bir tek parti kaldı. Bizimle ittifak etmediler. Bizim dışımızdaki bütün partilerle şu anda ittifak halindeler.
Bakan Kirişci son olarak Türkiye'nin yerli ve milli aracı Togg ile gençleri gezdirdi.